Eşref Rüya izleyicilerine merhaba. 13. bölümüyle ekranlara gelen bu özel yapım, sezon finaline yaklaşırken izleyiciyi adeta ekran başına kilitliyor. Bu hafta fragmanda öne çıkanlar, Eşref gitti. Yerine gelen Kadir, sadece boşluğu değil, tehlikeyi de beraberinde getiriyor. Araçlardaki tesbihler, detayları gözden kaçırmayanlar için büyük ipucu. O araçlar Kadir'e ait ve Kadir, Yakup Baba'yı gözünün yaşına bakmadan kendi elleriyle öldürüyor. Yetimlere bunu nasıl yaparsın? Ben sadece sevgi istedim. Ama kalpler kırıldı, seçimler yapıldı. Eşref, Nisa ve yetimler arasında bir yol ayrımında. Kimi seçecek? Sezon finaline dair tüm ipuçları, analizler ve fragman detayları için yeni videomuz yolda. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni bölümler ve gelişmelerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.